Ben üniversite sınavına girdiğim zaman İngilizce sorularını yanıtlayarak <laughs> orta İngilizcemle Alman filolojisini kazandım. Tabii benim için şok oldu. Çünkü tek kelime Almanca bilmeden Alman filolojisini kazanmak, bu galiba eğitimin çarpıklığı olsa gerek. Alman filolojisinde bir yıl e, sıkıntılı bir süreç geçirdikten sonra, çünkü sınıf arkadaşlarımın çoğu iyi kötü Almanca biliyorlardı. E, ben e, ne yapabilirim diye düşündüm. E, Dil Tarih Coğrafya Fakültesindeydim Ankara'da. E, benim küçük halamın e, eşi, eniştem, e, amatör bir kemancıydı. Aryalar söylüyordu. İstanbul'un tanınmış reklamcılarından biriydi. E, dedi ki bir dostum var, Babür Nutku. Özdemir Nutku arkadaşımın e, kardeşi. E, Amerika'da, Hollywood'da sinema e, eğitimi görmek üzere gitti. E, oradan dönerken de e, bir, e, o zamanlar kamera yok, bir sinema kamerasıyla birlikte Türkiye'ye geldi. Birlikte reklam filmleri çekeceğiz. Hep konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Aslında Babür Nutku devlet tiyatrosu oyuncusu, konservatuar mezunu, iyi bir oyuncudur. Birçok oyunda da izledim Babür Nutku'yu. Onun abisine götüreceğim seni dedi. Ve birlikte e, dil tarihte tiyatro bölümüne gittik. Eniştem bana bu ülkede sanatla uğraşmanın çok değerli olacağını, benim de sanatla uğraşmamın iyi olacağını söyleyerek tiyatro bölümünde Özdemir Hoca ile beni tanıştırdı. Ben o zaman on dokuz yaşındaydım. Özdemir Hoca tamam dedi, yatay geçiş hakkını kullanmak istiyorsa bölümümüze yatay geçişle kaydettiririz ama önce bölüm başkanımız Melahat Özgü ile konuşalım dedi. Hocanın onayını alalım ondan sonra. bin dokuz yüz yetmiş yılıydı. Ben Özdemir Hoca'nın öğrencisi oldum. Ee, dört yıl yetmiş dörde kadar lisans, yetmiş altıya kadar da master'ımı yaptım orada. yetmiş altı yılında Özdemir Hoca Ege Üniversitesi bünyesinde tiyatro bölümünü, sahne sanatları bölümünü kurmaya karar verdiği zaman beş arkadaşımıza asistanlık teklif etti. Onlardan biri de bendim. O sırada benim bölüm başkanım Melahat Özgü, Viyana Tiyatro Enstitüsü ile Wissenschafts'ta görüşerek e, Avusturya'da, Viyana'da benim doktora yapmam için e, bütün yazışmaları tamamlamış. Önümde iki seçenek vardı. E, biri İzmir'e gelip asistan olmak, diğeri Viyana'ya gidip doktora yapmak. İkisi de çok cazipti. Özdemir Hoca mutlaka İzmir'e gelmemi, bir hafta kalıp hani buradan memnun kalıp kalamayacağımı e, bana e, sorunca ailem dedi ki biz seni serbest bırakıyoruz. Bu hayat senin, e, seçim yapmak sana ait. Ben İzmir'e geldim. İzmir'e geldiğim zaman benim Ankara'da kendi hocalarım olan e, sinema hocam Alim Şerif Onaran, e, müzik hocam Gültekin Oransay, e, hocam değil ama Ankara'dan tanıdığım Ümit Serdaroğlu Hoca, e, yine iki hocamız e, rahmetli Sedat Veys Örnek ve Metin Ant, bizde ders vermek üzere İzmir'e gelmişlerdi. E beş asistan arkadaşımız da benim dönem arkadaşlarım da. Ben Özdemir Hoca'ya dedim ki ben hiç İzmir'de yabancılık çekmedim. Ankara adeta buraya gelmiş ve tüm Ankara'daki hocalarımla güzel bir şehirde, iyi bir ortamdayım. Ee, tabii bir hafta İzmir'de kalacağım için nerede kalacağım belli değil. Tekstil bölümünü kuran Ali ve Ayten Sürür hocaların e, hiç çocuğu olmamış. Biz Hülya'yı yanımıza almak istiyoruz. Birlikte bir hafta bizimle olsun dediler. Urla'da çok güzel bir evde yaşıyorlar, deniz kenarında. <clears throat> Ben de onlarla beraber e, bir hafta geçireceğim. İlginçtir, İzmir için mesafeleri söyleyeyim. Özdemir Hoca Bornova'da bir e, misafirhane var, orada lojmanlar da var. Lojmanda sıraya girmişti, kendisine bir daire e, verilecekti. Geçici olarak misafirhanede kalıyordu. Fakülte Alsancak'ta, benim kaldığım aile Urla'da. Nedense mesai bittikten sonra ben Ali Bey ve Ayten Hanım'la onların evine gidiyorum. Ama bir iki saat sonra Özdemir Hoca o eve geliyor. Nasıl işte, memnun kaldın mı, iyi misin? E, gecenin bir vakti de on birde on ikide kalkıp ta Bornova'ya Urla'dan dönüyor. Ali abi beni uyardı. Dedi ki hocan çok sık gelmeye <laughs> başladı. <clears throat> Ben bir hafta kalıp döneceğim zaman Özdemir Hoca geldi. Dedim hocam yarın dönüyorum. Memnun musun? E, İzmir'i çok sevdim. E, şimdi yeniden gidip Viyana'da dil eğitimi görmek, oraya adapte olmak yerine çok keyifli bir ortama geldiğimi düşünüyorum. Ailemle de konuşacağım dedim. Yani bence <clears throat> çok e, rahatlıkla bunu anlayabilirsiniz. Alman disipliniyle yetişmiş. E, baba da e, çok iyi Almanca bilirdi.
Ee, baba da Almanya'da e, eğitim görmüş. Ee, onun için e, kendisi de Almanya'da eğitim görmüş. Bir de tabii Robert College'in getirdiği bir e, disiplin ve düzenli çalışma şeyi var. Sanki hayata belli bir misyonla, hani çalışmak, üretmek ve etrafını aydınlatmak üzere gelmiş birisi. Ee, yani gündelik yaşamında e, bizim bu Çapkın'dan önce Zuzu diye Çapkın'a çok benzeyen bir köpeğimiz vardı. Sabahleyin çok erken kalkar hoca ee, ve köpeği gezdirir, parka kadar gider. Döner gelir, kahvaltısını yaptıktan sonra oturur. Ee, öğlen yemeğini geç yerdi. Saat üç buçuk dörde doğru. O saate kadar e, full time çalışırdı. E, ve devamlı yazan, araştıran, e, yani bin sekiz yüz iki bine yakın makalesi var. E, kitapları dışında çevirileri, senaryosu. E, bir de tabii Türkiye'de ellili yıllarda şair olarak tanınıyor. E, altmışlı yıllarda da en korkulan eleştirmenlerden biri. Ee, Ankara'da Devlet Tiyatrosu'na gittiği zaman oyuncular tir tir titrerdi. Bakalım Özdemir Bey neler yazacak bizim için diye. Ee, yani birçok şeyi yazmak, eleştiri yapmak, şiir yazmak, şair yanı, eleştirmen yanı, araştırmacı yanı, çevirmen yanı, e, çok zengin bir dünyaya sahip. Tabii bu da disiplin istiyor. Akşama kadar çalışır, çok erken ufak tefek bir şeyler atıştırdıktan sonra biraz televizyon seyretme hakkı tanır kendisine. Ama onun dışında bütün hayatı çalışmakla geçti.
Peki çocuklarına vakit ayırabildi mi bu tempo içinde? İki tane de kız yetiştirdiniz.
Ee, şimdi e, büyük kız Elif Mimar Sinan mezunu. Ee, İstanbul'da e, okulu bitirdikten sonra zaten o Bursa Devlet Tiyatrosu, Trabzon, şimdi de İstanbul Devlet Tiyatrosu'na geçti. Oradan da emekli oldu. Zaten e, çok birlikte olmadılar ama e, Zeynep'le biraz daha fazla vakit geçirebilmiş oldu ama e, şöyle bir babaydı Özdemir Hoca, yani çocuklarıyla oturup oyun oynamak, onlarla çok uzun süre vakit geçirmek değil. Hatta hatırlıyorum, Zeynep küçükken çalışma odasına gider, baba der, duymaz hoca. Birkaç kere baba baba dedikten sonra ses tonu yükselir, baba diye ve hoca konsantrasyonunu bozup pardon ne vardı der. Çok konsantre çalışan bir insandı. Onun için bizim evde hocayı çay kahve istemediği süreçler içerisinde biz gidip odasında rahatsız etmezdik.
Yani biraz burada kendime de pay çıkartayım. Ee, yani bir kadın olarak hadi beni gezdirsene, bir yerlere gidelim, hadi şunu yapalım gibi hiç tekliflerim olmadı. Ee, çalışmasına saygı duyarak, belki de aynı mesleği paylaşıyor olmanın e, getirdiği keyifle e, Özdemir Hoca'ya e, ay ne güzel şimdi işte Hamlet'i çeviriyor. Ben de öğrencilerime Hamlet'i okutabileceğim. Doğru çevirmiş birisinden okutabileceğim heyecanını yaşadığım için bu ortaklaşa yaşamda onun çalışması için gereken ortamın hazır olması adına e, ben de e, özveri demeyeceğim, isteyerek diyeceğim. E, hocanın çalışmasını ortam hazırlamaya çalıştım. Suda Ayak İzleri son kitap. Son kitaptan sonra bir Ege Sanat Dergisi diye bir dergide kendisiyle yapılmış bu sezon tiyatro ve genel olarak İzmir'de tiyatronun durumu üzerine bir söyleşi yayınlandı. Şu anda ortak bir kitap çıkacak, yetmişli yılların Ankara'sı diye. Herkese bir alan düştü. Bana Sanatsevenler Derneği düştü yetmişli yıllarda Ankara'da. <clears throat> Özdemir Hoca'ya da Piknik. Piknik Ankara'nın en önemli mekanlarından biri. Bütün sanatçıların buluştuğu tam Kızılay'ın ortasında bir yer. Dolayısıyla bir de onu yazdı, oturdu. Pikniği anlattı, oradaki anılarından söz etti. O da o ortak kitapta çıkacak. Son çalışmaları bunlar.